Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir fikirle karşınızdayım. Bez çantalar olur, poşetler olur. Yer kaplamadan yine düzenleyici içerisinde biriktirmek için, tekrar tekrar kullanımlar için güzel bir katlama yöntemi göstereceğim sizlere. Bez çantaları dediğim gibi bu şekilde bir katlama yöntemi yapalım. Bu fikir gerçekten hoşunuza gidecek. Umarım sizler de bu şekilde katlar yapar, beğenmiş olursunuz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bunları düzenleyicilerin içerisine koyuyoruz.